Bismillah. Hakan'ın totemi yapıyoruz. Hakan nerede? Hakan yok. Komutanım yok. Lan. Peki bunu basar basmaz Alt F4 yapıp eskiye geçmemiz yok mu? Eskide sürpriz olsun. <clears throat> Bence direkt öyle yapalım. Bir saniye. Beyazda basacağım abi. Vay arkadaş, C geldi ya. C C C gelecek aynen. Abi şimdi Shadow biz nereden çekeceğiz ya? Olduk ha. Yemin ederim. Yes abi.
Belki seni fakir, belki seni fakir görür de
<laughs> Aynen, acır da verir. Hacım 1, 2, 3.
acır aynen.
de direkt yazıyorduk değil mi? Biraz önce öyle yaptım.
Üçüncü de evet 17 C
S gelirse kurtarıyor dedin ha. Bence kurtarıyor ya. Niye kurtarmasın?
S gelirse kurtarır tabii ki.
A,
S gelirse kâra geçirir.
C, B.
CB diyen var, CA diyen var, CS diyen var. Bonjour. Bonjour. Helal olsun kardeşim.
<clears throat> Basıyorum abi ya. Biraz önce beyazla bastık. Şimdi pembede basacağım. Artık ne gelirse. Bilmiyorum ki Mami. Deneyen olmuştur illaki ya. Bakayım abi ne gelecek.
Ver bakalım Esi hadi. Ver Esi, ver Esi. O güm yazmış Akanzi'de. Haydi bakalım.
Ver abi son sigaramızı yakalım bakalım. Gidiyoruz abi.
C.
C C. Helal olsun lan adama. Vallahi helal olsun adama.
Bildi mi?
Bildi. Abi biri Mami'yi bulsun ya. Mami. Mami.
Abi hiç bir de şurada denemiyorum ben. Abi, daha bir dur Allah aşkına, bir dur dur. Kurtlu musun nesin abi ya, bir dur. Haydi bismillah. La bir dur, item geçince oturup zıplarsın ya. Allah Allah. Yemin ederim al. Otur zıpla aşağı. Heyecan yapıyorum lan. Geçti mi geçmedi mi, tamam mı? 3-7.
Ver abi orada samimiyetle. Ver 3 5 3 5 5 6 ver 5 6.
Ha?
Ver orada.
İtem geçerse otur kalk kral.
Ver 5 6.
Beni tribe sokuyorsun burada ilkten itemi geçirdik diye. Ben de şuradan bakacağım. Kendi ekranımdan bakacağım diyeceğim de orası çok geç çünkü. Bu gece yanıyoruz beyler.
Hadi bak 5 6 vermiyorsun. 5 6 vermiyorsun, yanıyorsun. Ver 5 6'yı al o Raptor'u ya.
Abi bu son. Bu son. Bundan sonrasını alayını ben basacağım. Haydi bismillah.
Bas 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 abi, ver 5 6'yı, o saatten sonra Raptor 8'i atarsın 9'a kafana göre. İstediğin
Hayır, yayın benim ekrana daha geç geliyor.
Bilmiyorum ki abi.
Haydi bismillah. Dur bir Raptor'u geçireyim de ondan sonra dur dur.
Ver o Raptor'u.
Ha. Tamam abi. Bundan sonrası bende. Ha, Raptor'u gördün mü Davut?
Geldi abi, ha orada işte görünmez.
Haydi bismillah. Bu gece karakolluk oluyoruz Davut.
Ver oraya 8 Raptor'u.
Epar of 9'a. Bismillah. Kuzen sen de söyle.
Solitare 9 MS satılır.
Dur.
Solitare.
Aynen abi. Bundan sonrası büyük sıkıntıya girdik. Bacıgarayı yaktık bitti. İkinciyi yakacağız birazdan. Dur hele. Yandı herhalde. Kimseden tepki yok abi. Hepa Raptor hadi lan. 1-2 daha Hepa Raptor. Dur hele dur dur. Devam abi. Bismillah. Yandı herhalde. Davut yanıyor Davut.
MS ver MS, o araba ver MS satar bana. Solitare kaç veriyorsun baba, gel. Gel baba. Gel yaklaş.
Çılgın avcılarımız var burada. Ver lan ver. Vermedi. Zoom yapacağım lan. Bunlar hareket etmeyince ben tribe girdim. Yemin ederim tribe giriyorum abi. Ya burası da kalabalık. Ha?
Bir adamı tribe sokacağım. Çık çık. Kadrajdan çık kadraj.
<clears throat> Bakayım pozisyonlu olan var mı? Yok.
Yağmurlarda ıslanmak, rüzgarlarda savrulmak, serserice sokaklarda dolaşmak istiyorum. Yağmurlarda ıslanmak, rüzgarlarda savrulmak, serserice sokaklarda dolaşmak istiyorum. Bu gece
Bu gece yandık yemin ederim. Slotları da tutturamıyorum hiçbir şekilde ya. Ve işte son. Tanelik geç kaldı. Herhalde yandı da. GG tertemiz. Şimdi.